Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda FutureBright şirketinin kurucusu Akan Abdula var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz aslında bizim ofisimiz.
Hoş bulduk tabii abi. Nasılsın?
Çok iyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Teşekkür ederim.
Biz deyiz. Nasıl gidiyor abi koşturmalı iş?
Yoğun yani şöyle, şimdi Türkiye bir kriz içinde. Bir kriz içinde olduğu için şimdi herkes bir panik durumunda. Hep şey, bu Gibi dizisi vardır ya, böyle şey bir sahne vardı Gibi dizisinde. Hani bir sabah uyandım, artık bir baktım İspanyolca konuşuyorum. Orada bir lafı vardı, şey diyordu, kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir kişi her şeyi bilebilir. Galiba o kişi bu aralar benim, tamam. Çünkü herkes benden bir soruyanın cevabını istiyor ama hiçbirimiz hiçbir şey öngöremediğimiz için, dünya çok hızlı değiştiği için, çünkü biz veri okuyoruz ve veri günün sonunda şöyle öngörü getirebiliyor. Artık bir şeyin bazı dengelerin bulunması haliyle. Yani diyorsun ki işte bu şartlarda devam edersek bu olacak ama şartlar hiçbir şekilde aynı devam etmediği için onun için herkes bizden bir şey bilmemizi bekliyor ama dediğim gibi krizlerden dolayı ve her şey sürekli tepetakla gittiği için hiç kimse hiçbir şey bilmiyor şu anda. Biz de hiç kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde her şeyi bilen <laughs> insanlar durumuna düşüyoruz. Onun için acayip şekilde yoğunuz. Çok fazla soru geliyor. Tüm sorulara koşuyoruz ama aynı anda şöyle şeyler de yapmak zorunda kalıyoruz. Dünyayı öngörmeye, yeni bir kriz olursa o nasıl değiştirir her şeyi. Tüm bu matematiği çok kompleks hale getiriyor. Onun için birazcık bu aralar yoğunuz. Bütün Türkiye yoğun bu arada. Perakende çok yoğun. Sektörlerin hepsi yoğun. Çünkü bir kriz yönetiyorlar ve biz bu arada şeyde çok tecrübeliyizdir kriz yönetiminde. Hatta herhalde dünyada en tecrübeli millet biziz. Ama bizim de şu konuda çok tecrübemiz yok. Bu sefer kriz 7 yıldır devam ediyor. Hatta 8. yıla gideceğiz 2026 itibariyle. 2018'de başladı. Biz de bu konuda tecrübeli değiliz. Biz normalde 1,5-2 yıllık krizleri çok iyi yöneten bir ülkeyiz. Ama şimdi 8 yıldan bahsettiğimiz zaman, 7 yıl, 8 yıldan bahsettiğimiz zaman bizim de orada kaslarımız bir aşınmış durumda. Onun için şimdi markaları yönetenler de birazcık zorluklar çekiyorlar. Bu da daha çok emek demek hepimiz için, onlar için de bizim için de. Onun için bir dağılmışlık durumu var, bir yoğunluk durumu var, bir koşturmacı durumu var.
Hepsiyle alakalı sorular soracağım bu arada abi sana. Hem veriyle alakalı hem koşturmayla alakalı.
Tabii lütfen hepsini sor, hepsini sor.
İstersen hani başlamadan kendini tanıt izleyicilere. Çocukluğundan itibaren şu an gelinen noktaya kadar. Sen kimsin abi? Akan Abdula kimdir?
Yani ben o zaman var olan Yugoslavya'da doğdum. Artık o ülke yok. 5 tane iç savaş. Çünkü normalde Türkiye'de hep tek iç savaştan, Bosna'dan bahsedilir. En kanlısı da Bosna'dır. Ama normalde Yugoslavya'da 5 tane iç savaş oldu. Herkes herkesle savaştı. Hala Balkanlar hiç kimse hiç kimseden haz etmiyor Balkanlarda. Türk'üm. Oradaki Türk azınlığındanım. Orada doğdum. Liseye kadar orada okudum. 18 yaşında Türkiye'ye, Ankara'ya geldim. Üniversite için geldim. Bilkent Üniversitesi'ni kazandım. Burslu olarak okudum Bilkent Üniversitesi'nde. Sonra yüksek lisans için ABD'ye gittim. ABD'den döndüm ve kendimi data sektöründe buldum. Sonra bir ara reklam sektörüne kaydım. Grey Worldwide'da çalışıyordum. Grey İstanbul ofisinin stratejiden sorumlu başkan yardımcılığını yaptım. Sonra dünyada global bir pozisyon aldım. Grey o zaman 450 şehirde olan çok dev bir ajanstı. Dünyanın en büyük ajanslarından bir tanesiydi. Sonra WPP aldı, oralarla birleştirdi, bir şeyler yaptı vesaire. Ama o zaman en büyük ajanslarından bir tanesiydi ve ben bu anlamda Grey'in strateji board'unun üyesiydim. 12 kişilik stratejik board'un üyelerinden bir tanesiydim. Çok fazla Globalde işler kovaladım, toplantılar yaptım. Oradan çok beslendim. Onun için bazı şeyleri şans olarak görüyorum. Hani her şeyi ben kendim yapmadım, onu anlatacağım. Şimdi bitiriyorum. O şöyle bir şans getirdi bana. Dünyada olup biteni çok önden duyma ve görme şansı getirdi. Sonra bir gün döndüm. Hatırlamıyorum, galiba İngiltere'deki bir toplantıdan döndüm. O zaman patronumun ismi Alper. Hala selam söyleyelim buradan Alper'e. Çok severim Alper'i. Alper'e dedim ki Alper, ben başka bir şey görüyorum dünyada geliyor. Yani ajansların önüne geçecek bir data dünyası geliyor ve ben ona gitmek istiyorum dedim. O da birazcık daha kal, gitme dedi. Bir sene böyle beni tuttu orada ama o arada da ben FutureBright'ı kurdum. Biz 3 kişi kurduk FutureBright'ı Şişli'de küçük bir odada. Sonra FutureBright o trendleri doğru okuduğu için çok hızlı büyüdü. FutureBright Group'a döndü. Şu anda birkaç ülkede olan ve data işi yapan bölgesel bir şirket gücüne varmış bir şirketin kurucu ortağıyım diyebilirim.
Birkaç tane kasıt da hani ben doğru mu araştırmıyorum. 35 diye duydum. Kaç tane ülke var?
35 ülkede sürekli proje yönetiyoruz ama hepsinde ofisimiz yok tabii ki. Zaten de gerek yok yeni dijital çağda ama Azerbaycan'da varız, Dubai'de varız, Balkanlar'da varız. Onun için global bir şirketiz demiyorum, olmak da istemiyoruz çünkü artık tehlikeli. Ama bölgesel bir şirket olmak istiyoruz. Mesela şu anda Özbekistan'a girme aşamasındayız. Dolayısıyla ben Azerbaycan'da, Özbekistan'da, Kazakistan'da ben bu bölgelerde olmak istiyorum.
Hı hı.
Bu bölgelerde bir güç, bir data gücü haline gelmek istiyorum ama şey kafasında değilim. Bir ara onu da yapacaktık. Almanya'da bir ofis kuracaktık. Bir ara Amsterdam'da bir ofis kuracaktık. Son anda döndük. Çok böyle batı pazarlarına gitme kafasında değilim artık. Çünkü orada çok gelecek görmüyorum.
Hı hı.
Hatta şeye de bakıyorum, büyüyen pazarlara bakıyorum. O hiç Avrupa ülkesi görmüyorum.
Ben soracağım zaten onları birazdan sana.
Evet, dolayısıyla birazcık böyle daha Orta Asya dünyasında bir data gücü olmaya çalışıyorum.
Çok iyi abi, çok iyi. Ben şu an zaten söylediğin şeylere hep sorular gelecek. Yani kurumsalla alakalı bir sorum var, bu ülkelerle alakalı sorularım var.
Hı. Sor sor, hepsini sor.
Senin aslında hani araştırırken böyle videolarını, katıldığın seminerleri, yazdığın yazıları falan okudum. Bize birazcık bu yankı odalarından, bu algoritmanın nasıl işlediğinden ve bizi nasıl hapsettiğinden bahseder misin? Ve ona göre biz bundan nasıl kaçınacağız aslında?
Öyle, şimdi daha da algoritmalardan başlayalım ama şimdi daha da büyük bir olay var. Bir de yapay zeka var.
Ya zaten onlara gelebildim şu an.
Yani şimdi bambaşka bir yere doğru gidiyoruz. Algoritma şu, şimdi sosyal mecralara, ya ben de utanıyorum o dönemden. Sosyal mecralar, internet sosyalleştiği zamana bir dönmemiz lazım. Yani internete sosyal medyalar girdiği zaman. Hatırlayın, ilk büyüğü Facebook'tu aslında. Aslında Facebook'ta ilk büyüğü değildir. Türkiye'de Yonja mıydı, ne vardı, öyle şeyler vardı.
Bir şeyler hep o vardı.
Siz hiç hatırlamazsınız yani şeyde ama Yonja işte şanssızlık.
Yok biz kimse
Facebook'tan önce çıkmıştı Yonja ama Yonca mıydı, Yonja mıydı, öyle bir şeydi ama yeterince dünyaya yayılamadığı için öldü.
Hı hı.
Ama aslında o dönem internetin sosyalleşmesi dönemidir. Biz şimdi utanarak söyleyeceğim. O çıktığında şöyle bir kafaya geldik. Artık bilgi deli gibi akacak. Sosyal medyada bilgi demokratikleşecek. Artık bilgiyi kimse kontrol etmeyecek. Çünkü ondan önce devletler ve belli başlı mekanizmalar sana gelen bilgiyi kontrol ediyorlardı. Dolayısıyla sansür uygulanıyordu ve bilginin geçeceği o tüneli bazı daraltıyorlardı, bazılarını açıyorlardı ve biz aptalca şuna inandık. Sosyal mecraların, bilgi sosyal mecralardan geçmeye başlayınca bilgi demokratikleşecek diye inandık.
Hı hı.
Şimdi özgürleşecek.
Özgürleşebiliriz.
Ne kadar aptal olduğumuzu sonra anladık. Çünkü aslında o sosyal mecralar bir zaman sonra algoritmalar kullanmaya başladılar. Algoritmalar ne? Aslında algoritmalar datanın işleniş şekli. Peki o algoritmalara ne öğrettiler? Aslında son 50 yılda bizim pazarlama dünyasının İnsan beyninin çalışmasıyla ilgili ne biliyorsa, ki pazarlama dünyası insan beyninin çalışmasıyla ilgili kusurları biliyor. Aslında pazarlama ne yapıyor? Hepimizi bir tüketiciye döndürüyor ya.
Evet.
İhtiyacımız olmayan şeyleri aldırıyor ya. Dolayısıyla nasıl aldırıyor? Beynimizin kusurlarını biliyor. Aslında bu bir bilim ve bu bilimi 50 yılda kim oluşturdu? 50, ne 50? 100 yıl oldu artık. İnsan oluşturdu. Öyle dünyadan bir şey gelmedik. Biz pazarlama olarak bu bilimi oluşturduk. Sonra birileri aldı bunu birer koda dönüştürdü, birer yazılıma dönüştürdü. Sonra o yazılımı algoritmaları içine aldı ve onlar bizim kusurlarımızdan sosyal mecralarda yararlanmaya başladılar. Peki kusurlarımızdan bir tanesi, gelelim yankı odalarına. Bizim en önemli kusurlarımızdan bir tanesi, bize benzerlerle bir arada olduğumuz zaman daha çok tüketmeye başlıyoruz. Niye buna kusur diyorum? Çünkü benzerlerle olmak seni mutlu ediyor. Etmemesi gerekiyor. Çünkü benzerlerle bir arada olduğun zaman beslenme ihtimalin yok. Senin gibi düşünüyor. Ama zihnimiz öyle tepki vermiyor. Mutlu oluyor. Mutlu olduğu zaman tüketiyor. Şimdi bunu bildiğimiz zaman ne yaparız? O zaman algoritma der ki ben sürekli bu çocuğa, bu arkadaşa, bu gence, bu yaşlıya sürekli ona benzeyen birisini göstereyim. Gösterdikçe ona benzeyeni o mutlu olur, daha çok tüketir. Peki ne yapıyorlar? Şunu yapıyorlar. Atıyorum bizim Facebook adı kimse kullanmıyor ama hadi vermiş olan. Facebook'ta şöyle düşünelim. 1000 arkadaşım var ve şöyle düşünüyoruz. Facebook'ta 1000 arkadaşım var. Ben dünyayı o 1000 arkadaşım üzerinden görüyorum. Görmüyorsun. Çünkü arada bir algoritma var, ona dijital gardiyan diyelim. O da şuna bakıyor. Senin bıraktığın izlerden, beğenilerinden, yorumlarından vesaire o arkadaşların, o 1000 arkadaşın içinde kim en çok sana benziyor diye bakıyor. Bundan sonra onları kodladığı anda sadece onları sana göstermeye başlıyor. Sen zannediyorsun ki 1000 kişiyi görüyorum, 1000 kişiyi görmüyorsun. Sana benzeyen oradaki 20-30 kişiyi görüyorsun. Peki bu sana ne yapıyor? Sürekli hem onlar seni görüyor hem sen onları görünce kendi fikrinin herkes tarafından paylaşıldığını düşünüyorsun. Çünkü paylaştığında 30-40 kişi sürekli seni beğeniyor. Ve sen de şöyle düşünmeye başlıyorsun. Demek ki ben çok doğru bir yoldayım. Benim fikirlerim çok beğeniliyor. Oysa ki buna yankı odası deniliyor. Yani böyle olan dünyan küçüldü küçüldü, bir küçük odaya kapandın. O odada sen ve sana benzerler var ve siz birbirinizi popofluyorsunuz. Problem ne? Problem şu ki duygusal zekanın gelişmesi için farkındalıklardan besleniyor olman lazım. Farkındalıklardan beslenmiyorsun. İkinci problem ne? Dışarıda böyle bir dünya yok. Dışarıda senin gibi düşünmeyen, işte sen varsın karşımda ve biz eminim konuşmaya başlarsak bir sürü konuda aynı düşünmüyoruz. Ben seninle karşı karşıya kaldığımda senin farklı fikrine saygı duymak yerine yankı odasından geldiğim için senin farklı fikrini farklı fikir olarak değil bir deviyasyon olarak görüyorum. Çünkü benim fikrim çok doğru. Çünkü beni herkes çok beğeniyor. Herkes sosyal mecralarda alkışlıyor. O zaman ben benim fikrimin bir doğruyu tanımladığını düşünüyorum ve sana karşı insafsız olmaya başlıyorum. Seninle bir araya gelmek istemiyorum, polarize oluyorum, kavgacı hale geliyorum. Şimdi yankı odasını eleştiriyorduk ya biz. İnsanları yankı odalarına, şimdi sen dedin ki yankı odalarına nasıl çıkartabiliriz insanları? Şimdi yapay zekaya geleceğim. Arada şunu söyleyeyim. Yankı odasından çıkmak için kolaylık kafasından çıkmanız gerekiyor. Biyolojimiz kolaylığı çok seviyor. Maalesef biyolojimiz diyor ki kolay bir yoldan bir şeye ulaşabiliyorsan bilgiye, kolay yoldan ulaşabiliyorsan oraya git. Çünkü diyor ki benim enerjimi harcama. Beyin çünkü hiç uyumaz. Enerjinizin %30-35'ini harcar. Rölantide çalışır, geceleri bile uyumaz. Yani geceleri uyuduğunuzda bile çalışır.
Dolayısıyla beyin diyor ki kolay bir yol varsa oraya git ki ben daha çok enerji harcamayayım. Dolayısıyla biyolojimiz bunu dediği için bizim için sosyal mecralarda bu tarz sistemlere kendimizi teslim etmek kolaylık getiriyor. Enerji tüketmemizi azaltıyor. Onun için biyolojimiz diyor ki bilgi için uğraşma. Ne veriyorlarsa ye. Yankı odası içinde sana birileri bir şeyler oradan itekliyorsa bunu kabul et. Ama problem şu ki gerçek değil orada gördüğün şey. Şimdi biz yankı odalarını eleştiriyorduk. Geldik daha büyük bir probleme. Şimdi öyle bir fazla geçti ki yankı odalarını özleyeceğiz gibi görünüyor. Ben 30-40 kişilik, 100 kişilik yankı odasını eleştirirken yapay zeka geldi. Şimdi bir de yapay zeka tam şu kafayla çalışıyor. Ejderhanı eğit kafasıyla çalışıyor ve yapay zeka sürekli herkesin bir ejderhası. Benim bir yapay zekam var. Her sorduğum soruyla birlikte eğitiliyor. Ve yapay zeka hiç kimseye aynı yanıtı vermiyor. Hiç kimseye. Ve sürekli beni pofpofluyor. Ve 30 kişi gitti, birebir kaldık. Karşımızdaki kişi bile değil. Makine ama kişi gibi davranıyor. Yani bunun bende yaratacağı etkiyi tam olarak hala öngöremiyorum ama çok kötü bir yere doğru gittiğimizi düşünüyorum. Çünkü herkesin yapay zekası ona sen ne müthiş bir insansın, sen neyi düşünmüşsün.
Evet.
Acayip bir yankı odası, acayip bir kendini beğenme dünyasına doğru gideceğiz. Ben resmen o 100 kişilik eleştirdiğim yankı odaları var ya, onları arayacağımızı düşünüyorum. Artık yankı odasına tek başına olacağız. Çünkü yapay zeka bir canlı da değil.
Evet.
Yani dolayısıyla bu bizi nereye götürecek bilmiyorum ama efor sarf etmek ne demek? Arkadaş, kolaylığa karşı çıkacaksın. Bu da ne demek? Sokağa çıkacaksın. Kültür, sanat, edebiyat, tarih, sosyoloji, psikoloji yatırım yapacaksın. Her şeyi atlamayacaksın. Senin gibi düşünmeyen insanları takip edeceksin. Bu fikirleri anlamaya çalışacaksın. Duygusal zekanı besleyeceksin. Efor. Onun için beyin diyor ki sana efor sarf etme. Sen diyeceksin ki yok, efor sarf edeceğim. Bana gelen her bilgiye de doğruymuş gözüyle bakmayacağım dersen bir yerlere gidersin. Ha, %100 kurtulur musun? Yok. Böyle bir sistem yok. Yani tamamıyla yankı odalarından çıkma diye bir şey yok. Ama en azından referans olarak diğerlerine göre birazcık daha kafan açık olur. Onun için efor sarf etmek gerekiyor en özetle. Öyle sosyal medyalardan gelen her şeyde doğru gözüyle de ve bilgi gözüyle de bakmamak lazım.
Çok doğru, çok doğru. Abi şimdi kendi hayat hikayemden örnek vereyim. Ben işte 14-15 yaşlarındayken böyle yatırım yapmak çok ilgimi çekmeye başladı ve işte borsa neymiş, grafikler neymiş, analizler neymiş bunları araştırıp böyle harçlıklarımda mesela yatırım yapmaya başlamıştım. Ve hani o dönem arkadaş çevremden, ama mesela arkadaş çevremden aldığım yorumları sana söyleyeyim abi.
Şu an senin gibi 6 milyon genç var. Söyle.
Hani şu an işte niye yatırım yapıyorsun?
Değişti ama.
Paranın değeri yok, git parayı harca, şu bu falan şey tepki verdik.
Değişti o. Değişti, değişti.
Ben burada şunu az sormak için bu konuyu açmıştım. Şimdi başka bir iki örnek daha vereceğim. Yani mesela okul için çalıştığım dönemlerden örnek vereyim. Yani iyi liselerde, iyi üniversitelerde okudum ve çok sık çalıştığımda hani çevremden yine şunları duyuyordum. Ya okul okumak artık bu kadar önemli mi? Hani çok iyi yerlere gelemiyor okul okuyan insan. Genel olarak hep böyle bir şeyler başarmak için efor sarf ettiğimizde, büyük çabalar verdiğimizde Dışarıdaki insanlar ya kendi kendilerini koşullandırdıklarından dolayı ya da bu yankı odaları yüzünden hep böyle sizi geride tutacak sığ bakış açılarına size aslında yaklaşıyorlar. Ve mesela şu an artık ben çevremi kendi kendime inşa etmeye başladım. Yani yüksek enerjili, pozitif insanları artık daha fazla hayatıma koymaya başladım. Ama eminim ki mesela şu an hayatımda olmayan ve beni tanıyan insanlardan hani bu yaptığım sosyal medya işi için, bu podcastler için bile laf atan vardır. Hani bu insanlar bunları eleştiriyorlar. Bizler peki bu hedeflerimiz yolunda ilerlerken bu sığ bakış açısındaki insanlar bize böyle konuşurken motivasyonumuzu nasıl yükselteceğiz? Neler yapmamız lazım?
Ya şöyle, bir kere sizin jenerasyon pek de dinlemiyor bunları.
Evet, var.
Anlatabiliyor muyum? Onun için zaten dinlemeniz gereken şeyleri de dinlemiyorsunuz. Yani şimdi sen bana sorduğun şey soru şu. Bu dinlememiz gereken insanlarla ilgili ne yapmalıyız? Yaptığınızı yapmaya devam edin. Zaten takmıyorsunuz. <laughs> Kimi takıyorsunuz Allah'ınızı severseniz yani.
O zaman peki abi doğru mesela kimi dinleyip kimi dinlememeliyiz o konu hakkında?
Evet, aynen öyle, onu söyleyeceğim. Mentörlük hala çok değerli. Ama ben sürekli şunu söylüyorum. Kimi dinleyeceğinizi doğru seçmeniz gerekiyor. Gerisini zaten rahat olun. Zaten kimseyi dinlediğiniz yok jenerasyon olarak. Onun için en çok eleştirdiğimiz tarafınız da o ya sizin. Ama şöyle bir problem var. Bizim jenerasyonun problemi şu. Biz hala ustalık çıraklık ilişkisi istiyoruz. Bu arada görüştüğümüz Z'ler de istiyorlar. Açıklar buna. Ama şurada bir kopma oluyor. Bizim ustalık anlayışımız hala ben eski birikimlerimle geleyim sana bir yönlendirme vereyim ama hep eskiyi öveyim. Bizim zamanımızda ben böyle bir şey yaşamıştım, böyle yapmıştım. Bu senin işine yaramıyor. Çünkü sen farkındasın ki bir devrimin kapısındasın ve o devrimine girdiğin anda her şey resetlenecek ve benim bugüne kadar yaşadıklarımın ve anlattıklarımın sana pek işine yaramayacak. Onun için şöyle bir yeniden buluşmaya ihtiyacımız var. Biz bugüne kadar yaşadıklarımızdan oluşturduğumuz tecrübeyi size gelecekle ilgili bir birikime döndürmem lazım. Yani şunu söylemem lazım. Sana gelecekle ilgili öngörüler yapmam lazım. Yani geçmişi anlatmak yerine o zaman sen beni daha sağlıklı bir mentor olarak kullanabileceksin. Onun için kimi dinlemeyeceksin, nasıl dinlemeyeceksin sorusuna herhangi bir cevabım yok. Zaten hiç kimseyi dinlemiyorsunuz ama kimi dinleyeceğinizi doğru seçmeniz lazım. Seçerken de tabii ki bir ustalık peşinde mentor ararken koşun ama ustalığı geçmişi sadece geçmiş bahar mimozası olmayan, sürekli geçmişte yaşayan, geçmişi öven, geçmişte biz böyleydik diyenleri değil, geçmiş tecrübesinden size gelecekle ilgili bir yol çizebilenleri daha çok dinleyin. Onun için dediğim gibi dinlememe konusunda size vereceğim bir akıl yok. Dinlememe konusunda bayağı profesyonelsiniz çünkü.
Öyle yani o var. Bir şey.
Öyle tabii ki sizin jenerasyon dinlemeyi çok sevmiyor. Bu arada yanlış da yapmıyorsunuz. Şöyle, çünkü resetleneceğiz. Kuvvetli ihtimal size aktarmaya çalıştığımız bilgi ve birikimin %80-90'ı çöp olacak. Yapay zeka, kuantum, robotics bu üçü bir araya geldiğinde, yapay zeka şu anda bir devrim değil ki, biz daha bebek aşamasındayız.
Evet.
Yapay zeka yerleştiğinde, kuantum bilgisayarlar indiğinde, son tüketici ki var ama son tüketici inmedi. Üzerine robotics, bunlar üçü bir araya geldiğinde dünya çok fena halde resetlenecek. Bambaşka işler, bambaşka meslekler, sizin jenerasyon için bambaşka bir gelecek. Bizim bilmediğimiz, görmediğimiz bir gelecek. Dolayısıyla öyle bizi dinlemiyorsunuz diye sizi eleştiremem. Çünkü gerçekten bizim bilgi ve birikimimiz kuvvetli ihtimal bu olduğunda Çok da işe yaramayacak zaten.
Ben burada şunu sormak istiyorum. Yani birazdan zaten abi senin kurumsal geçmişin ve hani FutureBright kısmına geleceğim ama hazır gelecek hakkında konuşurken, biz hakkında konuşurken bir soru daha aklıma geldi. Ben hani yıllar önce senin bir tane seminerine katıldığımda şunu senden duymuştum. Artık tek bir alanda uzmanlaşma devri bitti. Sizin birkaç multidisipliner olup alanlara yönelmeniz lazım diye senden bunu duydum ben o dönem. Sonra ben röportajlar yapıyorum şu an.
Yine tekrar edeceğiz.
Birçok insanla konuşuyorum ve insanlara şunu soruyorum. Size göre hani gençlere ne tavsiye vermek istersiniz? Ve herkesten aldığım temel tavsiye de şu. Domain expertise diyorlar. Yani bir alanda uzmanlaşın diyor herkes. Benim de aklıma hep senin kullandığın cümle geliyor. Sen bu konudaki fikrini hala sürdürüyor musun ve ne düşünüyorsun?
%100 sürdürüyorum ve kim haklı çıkacak zaman gösterecek. 10 sene içinde zaten ortaya çıkacak ama bunu yaparsanız ölürsünüz diyorum ben. Çünkü hepimiz bizim jenerasyon işte dedim ya geçmiş bahar mimozaları hala eski birikimle. Çünkü biz ikinci sanayi devriminin evlatlarıyız. Siz dördüncü sanayi devriminin evlatları olacaksınız. Şimdi ikinci sanayi devrimi bize şunu söylüyordu. Diyordu ki bir, kaynaklar azdır. Evet doğru. Ve yukarıya çıkmaya çalış ve yukarıya çıktıkça daha etkin üretim yap. Daha etkin üretim yaptıkça o kaynaklardan daha çok alırsın. Buydu matematik. Etkin üretimde uzmanlıkla geliyordu. Yani 5 saatte yaptığın işi 3 saate düşürdüğün zaman sana terfi veriyorduk. Dolayısıyla bizim için dikeyde gitmek, yukarıya doğru gitmek bütün şeydi. Arkadaş şu anda Malcolm Gladwell'in işte 10.000 saat uzmanlık demektir. 10.000 saat uzmanlıkla aldığın bütün işleri zaten robotics'le yapay zeka senden daha iyi yapacak. Niye yapacak? Çünkü bir, uyumuyor. İki, biyolojik bir varlık değil. Elektriğe ihtiyacı yok. Dolayısıyla senden üretimi daha etkin yapacak. Üretimi etkin yapmak ikinci sanayi devriminin talebi ya. Hala bu arkadaşlar ikinci sanayi devriminin talepleriyle biz size geliyorsak biz şunu söylüyoruz size. O kadar uzmanlaşın ki yapay zeka sizi çok hızlı değiştirsin. Onun için yapay zekanın yapamayacağı şeyi yapman lazım. Duygusal zekana destek veriyor olman gerekiyor. Çünkü hala yapay zeka aslında duygusal zekası varmış gibi davranan ama duygusal zekası olmayan, yaptığı şey bütün kaynaklardan bilgi toplayıp mimik eden, kopyalayan, orijinal bir şey getirmiyor yapay zeka. Var olandan bir şey getiriyor. Senin ona karşı tek bir şansın ve avantajın var. Senin hala kopyalayamadığı bilinçaltının olduğu duygusal zeka tarafı. Duygusal zeka nasıl beslenir? Multidisiplinle beslenir. Sanat, tarih, sosyoloji, psikoloji. İşte hepsinde uzman olabilir misin Allah aşkına? Olamazsın, insansın. Bu sefer ne yapman gerekiyor? Hepsinden azar azar. Ama bir fikrin olacak. Hepsine azar azar ama hiç fikrim yok değil. Sonra da bunların birleştiği bir hikaye oluşacak kafanda. Bir inancın olacak, bir değer setin olacak ve onunla yaşayacaksın. Ama uzmanlık dersen ikinci sanayi devriminin kafasıyla anlatıyorlar. Evet, bizim başarımız uzmanlıktan gelmiştir ama bizim devrimiz kapanıyor. Sizin başarınız uzmanlıktan ve sadece bir dikeyde var olmaktan gelmeyecek. Bir dikeyi otomasyon demektir çünkü. Otomasyon yaparsan makine seni çok kolay değiştirir.
Evet.
Nokta yani. Onun için yanlış. İkinci sanayi devriminin danışmanları dördüncü sanayi devrimine ancak bu kadar danışmanlık yapabiliyorlar yani.
Doğru, çok doğru. Şimdi senin aslında FutureBright'a gelmeden önce kurumsal kısmını biraz, onunla alakalı biraz soru sormak istiyorum.
Hı. Tabii.
Ben şunu soracağım. Senin şimdi 20 yıla yakın bir kurumsal deneyimin oldu mu? 15 sene mi oldu tam olarak?
Vallahi yok, 15 sene buradayım. Kendi şirketimi kurdum.
Hı hı.
Dolayısıyla 2003 ile 2008 yıllık kurumsal tecrübem.
8 yıllık oldu.
8 sonra 15 yıl. Burası da kurumsal bir şirket.
Tabii ona dönüşte.
Evet ama yani başka bir şirket için 8 yıl çalıştım.
Hı hı.
15 yılda buradayım. 23 yıl.
Tamam, burada şunu merak ediyorum abi ben. Senin bu kendi şirketini kurmadan önce kurumsalda çalışmış olmanın faydaları sana ne oldu?
Herkese olan faydanın aynısı bana da oldu. Sıfırdan başladım.
Hı hı.
Her gün 1,5 saat otobüsle işe geldim, gittim. 2 tane otobüs değiştirdim, geldim. Toplamda 3 saat otobüslere harcadım. Sıfırdan başlamanın şeyiyle öğrendim. Hayatın bütün zorluklarını gördüm. Ve bu yönetişim şekillerini gördüm, sorunları gördüm. Global şirkette çalışmanın avantajlarını gördüm. Global'in getirdiği bütün o ülkelerdeki know-how'lardan beslenme şansım oldu. Onun için şöyle söyleyebilirim. Sonuçta eninde sonunda beyaz yakalı da olsak olmasak da işçiyiz. Yani zaten sözleşmeyi imzaladığımızda işçi yazılıyor sözleşmeye. Ben beyaz yakalı bir işçiydim ve o işçiliğin bana getirdiği büyük bir avantaj vardı. Çünkü o işçiliğin sürecinde bütün o zorlukları yaşadım. O zorlukları yaşamak da kendi şirketi nasıl yönetmek istediğinle ilgili bir bilgi birikimi oluşturuyor. Onun için onu yapmadan hemen buralara atlamak, yani bu şeye benzetirdim. Yani bu baba şirketinde ikinci jenerasyon, burada hiçbir itirazım yok. Onu da çok iyi yapanlar var ama ben sıfırdan başlamanın değerli olduğunu, bir de hayatın dayağını yemenin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Onun için kurumsal şirkette çalışıp çalışmamak değil, bir yerlerde işçi olmanın getirdiği vizyondan yararlanmak. Çünkü herkese bir 5 dakika geliyor, bir şans geliyor. Kullanıyorsunuz ya da kullanmıyorsunuz. Onun benim için değerli olduğunu düşünüyorum.
Güzel. Çünkü ben çok etkilendim hayatımda.
Çünkü benim bir tecrübem yoktu. Yani ben kirada yaşayan, otobüslerde sürünen, Junior'da sıfırdan başlayan, 500 lirayla başladım. O zaman da 500 lira çok büyük bir para değildi. Ücretle başlayan bir insandım. Dolayısıyla yaşadıklarım kendi şirketimi nasıl yönetmek istediğimle ilgili benim için bir baz oluşturdu.
Süper.
Yani
Peki abi siz FutureBright olarak ne yapıyorsunuz? İsterseniz izleyicileri kendini tanıt. Yani.
biz data işliyoruz. Yani datanın her şeklini işleyebiliyoruz. Bilinçaltını da dataya döndürebiliyoruz. Beyin dalgalarını da dataya döndürebiliyoruz. Bütün davranış verilerinizi de görebiliyoruz. Dolayısıyla data ile ilgili tahmin edebileceğin her şeyi yapabiliyoruz. Var olan birikmiş büyük dataları da analiz edebiliyoruz. Onun için biz aslında temelde dataları analiz eden ve oradan strateji türeten bir şirketiz.
Peki abi sence hani biz şimdi, ben mesela girişimci olmak istiyorum.
Hı.
İş kurmak isteyenler var. Ben belki yapay zeka alanına atılacağım, belki başka bir alana atılacağım. Ama hani günün sonunda bir yerde bu data ile benim temas haline geçmem gerekecek.
En de sonunda çarpışacaksın tabii.
Burada benim sence mesela kendime katmam gereken yetenekler ne ya da bu alanda yönelmek isteyenlerin kendine katması yetenekler ne? Tamam mesela biz seninle çalışabiliriz, sen bizim için bu işlerin hepsini üstlenebilirsin ama kişisel olarak bizim kendimize katmamız gereken değerler ne tam olarak?
Ya ben şöyle yine biraz hep eleştirdim ikinci sanayi devriminden dördüncü sanayi devrimine, belki yine ben de aynı şeye düşeceğim şu anda tuzağa ve kendi hikayemden anlatacağım ama data büyüyor ve data bir çöplüğe döndürüyor. Belki de çöplük kelimesini datanın yanına koymamak gerekiyor ama eskiden çok data değerliydi. Şimdi her yer data. Yani data satın almak bir zorunda bile değilsin. Yani gidip sosyal mecralardan bile data toplayabiliyorsun. Yapay zekada bir şeyler yapabiliyor.
Artık data çöplüğün içinde doğru datayı çekmek, doğru damarı çekmek ve onu hikayeye döndürmek değerli olan. Dolayısıyla hikaye anlatıcılığının önemi artıyor. Onun için data ile ilgili sana önereceğim şey şu. Hangi yeteneğe sahip olmak değerli olacak? Çektiğin ve bulduğun damarı bir duyguya döndürmek, bir hikayeye döndürmek önemli. Dolayısıyla hikaye anlatıcılığı önemli. Onun için bu anlamda değerli olan datayı hikayeye döndürmektir.
Abi buraya kadar anlattığın şeyler için çok teşekkür ederim. Ben şimdi son soruya geçeceğim podcast'in.
Tabii lütfen.
Ben bu podcast'i yaklaşık 1,5 ay önce seninle konuşmaya ayarladık.
Hı hı.
Yani ve olay da şu şekilde gerçekleşti. İşte konuşuyoruz. Bir baktım şu tarih, şu saat müsait misin diye. Tamam müsaitim, hani yapalım. Ama hiç beklemiyordum. 1,5 ay önceden tam olarak da nasıl müsait olacaksınız diye.
Maalesef.
Senin çok yoğun bir tempon var. Yani bildiğim kadarıyla evlisin, çocukların var.
Hı hı. İki tane kızım var.
Eminim sosyal bir hayatın da vardır. Sen bu yoğunlukta, şimdi abi şu tarz bakış açıları var. Yani ben işime odaklanmalıyım, çok çalışmalıyım. O yüzden işte mesela hayatıma birilerini katmayayım, ilişki yapmayayım, arkadaşlarımdan uzaklaşayım, kendi içime kapanayım gibi çok fazla bakış açısı var şu anki bizim günümüzde. Sen bu iş sosyal yaşam dengesini nasıl ayarlıyorsun? Bizler nasıl bir şekilde bu işe yaklaşmalıyız?
Ben çok ayarlayamıyorum. Onun için şimdi ayarlıyorum desem eşim kızar bunu dinlerse. Ama benim gibi olmasın kimse. Çünkü ben de o kadar çok çalışıyorum ki otomasyona doğru gidiyorum. Yani otopilotta iş yapıyorum. Bu da beni de yapay zeka tarafından değiştirilebilir hale geliyor. Onun için duygusal zekayı besleyen şeyler, az evvel dediğim gibi kültür, sanat, aşk, sevgili, bunlar artık değerli, başka şeyler için değerli. Yani bu sadece sosyalleşme değil ki, sen duygusal zekanın beslenmesi ve yapay zekanın değiştiremeyeceği bir varlık haline getiren şeyler bunlar. Onun için sadece eskiden çok emek sarf edeceksin ve aynı şeyi yapıp uzmanlaşacaksın diye matematikte ikinci sanayi devrimi formülü buydu. Gittiğimiz için çok çalışmayı da fazlalıkla övdük. Çalıştı da bu sistem. Ama bu çalışmayacak artık. Yani çok çalışmayı daha hızlı hale getiren ve daha kısa zamanda çözen bir yapay zeka robotics dünyası geliyor. Onun için olabildiğince tabii ki çalışmamız gerekiyor. Çalışmamaktan olmaz ama olabildiğince hayatımızı zenginleştirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla sinema, kültür, edebiyat, sanat, bunlar aşk, sevgili, bunlar <laughs> önemli yani. Bunlarsız olmadan çünkü kadük kalırız. Yani çok tek yönlü oluruz. Tek yönlü olduğumuz her şeyi de yapay zeka değiştirir. Onun için bu konuda benim gibi olmasınlar. Benim gibi olmaları onlara bana gelen şansı getirmez. Onlar daha multidisipliner olmak zaten böyle bir şey. Multidisipliner olmak için de hayatta dengeyi tutmak gerekir.
Abi anlattığın şeyler çok kıymetlilerdi. Bizi burada ağırladın ve bu podcast çektiğim için çok mutluyum.
Her zaman.
Yıllardır da bu arada bunu istiyordum. Yani acaba ne zaman Akan Abdula ile ben podcast çekerim diye hep düşünüyordum. Çok sağ ol anlattığın şeyler için.
Ben davet ettiğin için, hatta ofisimize geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Asıl abi.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim o zaman. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek.